Bu videonun sonunda on dakika içinde Legolardan yapacağım tüm harika aletleri yok ettiğimi göreceksiniz. Ama önce onları en zorlu testlerden geçireceğim. Haydi başlayalım. Başka bir nefret ettiğim şey de sevdiğim tahıl gevreğini israf etmek. Evet, işte ben. En iyi anım değil. Bu yüzden Legolardan bir gyro kase yapmayı deneyeceğim. Kasenin dönmesini sağlamak için yanlarına bu pimleri ekleyeceğim.
Nice.
Sonra dönen mekanizma için bir halka oluşturmak üzere teknik pim bağlantılarını bir araya getireceğim. Şimdi sıradaki şey bu halkanın dönebilmesi için iki katman daha eklemek. Giroskop hareketini sağlayarak dökülmeyi önlemeliyiz. Son olarak bir tutacak ekledim. Şimdi biraz mini parçalarla test edeceğim. Şimdi zaman yolculuğu yaparak testi baştan yapacağım. Bu sefer Lego'dan yapılmış dökülmez kasemi kullanacağım. Ağır. Bu kase işe yarıyor gibi. Şimdi biraz süt ekleyeceğim. Ah, hay aksi. Sızdırıyor. Size evcil balığım Nemo'yu tanıtmak istiyorum. Kendisi tam bir halı kopyası olmasa da renk uyumu tam anlamıyla harika. Balık kaseleri güzel olabilir ama hiç Lego'dan bir balık tankı yapmayı düşündünüz mü? Sarı kum gibi görünen bu plakayla başladım. Sonra şeffaf bir cam ekledim. Böylece evcil balığımı hayranlıkla izleyebilirim. Deniz yosunu, mercan ve okyanus havasını yakalamak için beyaz parçalar ekledim. Sonunda mutfağa koşarak biraz su ekledim. Tankı tamamen doldurmayı deniyorum çünkü Nemo'm en iyi muameleyi hak ediyor. Ah hayır, su sızdırıyor. Eğer böyle giderse Nemo yarına kadar susuz kalacak. Tamam, üzerini plastikle kaplamaya çalışacağım. Şimdi su koyamayacağımı fark ettim. İkinci denemede plastiği tankın içine koydum. Tankın içine yerleştireceğim. Sonra hızla mutfağa dönüyorum. Dekorasyonlar plastiğin yüzünden yerinde durmuyor. Böyle olunca tsunami geçmiş gibi görünüyor. Ve bu sefer sızıntı daha da kötüleşti. Balığımı böyle hayal kırıklığına uğratamam. Bu yüzden Lego süslemelerini balık kasesinin içine transfer edeceğim. Balık kasesi bir anda havalı bir yükseltme aldı ve Nemo'nun yüzünde bir gülümseme var. Evet, bu Lego dekorları harika bir hava kattı.
Yes, sir.
Ama balık tankını ziyan etmek istemiyorum. O yüzden biraz suyla doldurup içine mini şeyler atacağım. Hepsi ölü bedenler gibi yüzüyor, bir balık mezarlığında gibiler.
I am under the water. Please help me.
Bir keresinde dünyanın en zengin Lego figürüydüm. Lüks bir spor arabada hava atıyor ve paralar içinde yüzüyordum. Sonra güzel bir kızı yemeğe çıkardım ve yavaşça öpüştük. Ama dudakları çok tüylüydü. Tüylü mü? Sonra uyandım ve bir örümceği öptüğümü fark ettim. Bu yüzden derslerde duyamıyorum ve cheeseburger kokusu alıyorum. Koşa koşa buzdolabıma gittim ve içinde bir örümcek ailesi buldum.
Surprise, mother.
Ah, hay aksi, her yerdeler. Bir şeyler yapmam gerekiyor.
Sen harika şeyler yapabilecek birisin çünkü özelsin.
Duvarımdaki poster öyle diyorsa o zaman Lego'dan bir silah yapmayı deneyeceğim ve bu örümcekleri yakalayacağım. Kıskaç şeklinde bir mekanizma yapmak için bir sürü teknik kiriş kullandım. Sonra bir tabanca gibi bir tutacak ekledim ve lastik bir bantla çekme hareketini sağladım. Ve işte örümcek yakalayıcı tamamlandı. Şimdi gerçekten çalışıp çalışmadığını test etmek istiyorum. Bu yüzden üç şeyi yakalamayı deneyeceğim. Bir Lego figürü, bir yumurta ve bir kupa. Hadi bakalım. Keşke pençe makinelerinde bu kadar iyi olsaydım.
Kırılma, kırılma. İşte bu. Ama sabah kahvem için bunu kullanamam çünkü her yere dökülecek. Bu biraz hayal kırıklığı oldu. Ama gerçekten test etmek için en küçük nesnelerle deneyeceğim. Mesela bu Lego tuğlasıyla ve küçük bir örümcekle. Harika. Ya da şu küçük tavşan figürü, bu gerçekten kolay bir yakalamaydı. Ve tabii ki bir yüz dolarlık banknot. Ah, işte yakaladım. Ama ağır bir nesne, mesela bir çekiç ne olacak? Sanırım buna layık değilim. Tamam, şimdi bu cihazın asıl amacı olan örümcekleri yakalamayı deneyeceğim. Korkuyorum, üzerime gelecekler. Bu yüzden onları suya boğacağım. Ölün. Bu cihaz başka bir durumda da işe yarayabilir, mesela köpeğinizin kakasını toplarken. Vay, bu bayağı büyükmüş. Ama elimde mükemmel bir silah var. Bir keresinde hayatımın en kötü günü geldi. Legolarımı mahvettiler. Hızla Lego stoğumu kontrol ettim ve meğer tüm bu zaman boyunca bir sıçan Legolarımda yaşıyormuş. Durun bir dakika, belki sıçan bile değil. Ona Rhino adını verdim ve ona bir Lego evi yapmaya karar verdim. Bahse girerim atıştırmalık arıyordur dostum ama biraz çaba sarf etmen gerekecek dostum. Bu çılgın videoyu gördüm. Tam bir Amerikan Ninja Warrior tarzı hamster yarışı. Tanrım, elli milyon izlenmemi. Çok zengin olacağım. Hemen bir sürü Lego parçası sipariş edip kendi hamster engelli parkurumu yaptım. Amacı baştan sona koşup yolunu bulmak. Ama tabii ki işi çok kolaylaştırmayacağım. Bir mancınık platformu ve dönen bir mekanizma gibi engeller ekledim. Sonunda ise lezzetli bir atıştırmalıkla ödüllendirilecek. on saniye içinde tamamlamazsa sonsuza kadar orada sıkışıp kalacak. Ah, oraya tırmanmaman gerekiyordu hilebaz. Ah hayır, parkuru kırdı. Yolunu bulmayı bilmiyor gibi görünüyor. Ve bazen gerçekten çok garip davranıyor. Bu yüzden ikinci bir şans vermeye karar verdim. Bu kez burnunu nasıl kullanacağını biliyor gibi görünüyor. Hadi asker, başarabilirsin. İnanılmaz bir gösteri yaptı ve tam son saniyede parkuru tamamladı. Hamster'ım mı daha harika yoksa yaptığım labirent mi? İkisi de büyük bir başarı. Her zaman yapmak istediğim başka bir tatmin edici yapı bu levhalar, tuğlalar ve zincirler kullanılarak yapılan gerilim dengesi heykeli böylece sanki havada süzülüyormuş gibi görünüyor. Bilim millet. Ama küçük bir dokunuşla bile devrilebiliyor. Bu yüzden üzerine ağır nesneler koyarak test etmek istiyorum. Ama bu yapıyı izlerken bir zinciri kessem ne olacağını merak ettim. Sizce ne olur? Yorumlarda belirtin. Şimdi bu zinciri keseceğim. Yalan yok. Bu oldukça tatmin ediciydi. Ah hayır, sanırım her şeyi mahvettim. Şimdi bu tekniği kullanarak tahtadan bir sandalye yapabilir miyim? Merak ediyorum. Hızlı bir şekilde yapıyı tamamladım ve işte nihai ürün, gerçeklerle yüzleşme zamanı. Tamam, üzerine oturmayı deneyeceğim. Şaşırtıcı bir şekilde oldukça sağlam. Hatta dengeni sağlarsan basamak olarak bile kullanılabilir. Her zaman Lego'dan bir hologram yapılıp yapılamayacağını merak etmişimdir. Bu yüzden şeffaf paneller ve levhalarla tatmin edici bir yapı oluşturdum. Sonra bunları teknik pin bağlantılarıyla birleştirip ters çevrilmiş üçgen bir şekil yaptım. Şimdi bunu MacBook'umda denemek için sabırsızlanıyorum. Bunun çalışması için ekranın ters çevrilmesi gerekiyor. Böylece hologramı ekranın ortasına yerleştirebilirim. İnternette bulduğum hologram videosunu oynatacağım.
Vay, resmen havada süzülüyor gibi görünüyor. Sanırım şimdiye kadar yaptığım en havalı şey bu. Can sıkıntısından Lego'dan bir mancınık yapmaya karar verdim. Bunu test etmek için tuğlalardan bir duvar inşa ettim. üç, iki, bir. İşte böyle. Bahsettiğim şey tam da bu. Şimdi bunu lanetli bir sahte Lego figürüne karşı deneyeceğim. Ve kaynar suyun içinde işkence edeceğim. Bu Fortnite olsaydı bu en kötü iniş noktası olurdu. Ya bir kamerayı suya fırlatsam ne olur? Vay, işte bu güzel. Tavanımın böyle göründüğünü bilmiyordum. Sıradaki oyun için ne yapacağımı tahmin edebilir misiniz? Evet, doğru. Lego'dan yapılmış bir Rubik küpü. Ama asıl soru şu, bu çözülebilir mi? Evet. Tam bir şeyleri başardığımı düşünürken her şey dağılmaya başladı. Bu yüzden videonun sonunda bu şeyi bir sopayla parçalayacağım. Bu tanıdık geliyor mu? Evet, mıknatıs meme arabasını yeniden yaptım. Çalışmayacağını düşünüyorsanız izleyin. Mümkün mü? Benim gibi biriyken her şey mümkün. Bugün size bunu üç basit adımda nasıl yapacağınızı göstereceğim. İlk adım güzel bir araba tasarımı oluşturmak. Ben Elon Musk'ın Tesla Cybertruck'ını seçtim. Elektrikli bir araba olduğu ve manyetik çelik dış yüzeyi kendini sürmesini kolaylaştırıyor. Ayrıca tasarımı çok şık ve tekerlekleri oldukça havalı. Tasarım tamam. Sonra mıknatısları tutacak bir vinç yapısı oluşturmak için teknik kirişlerini kullanacağız. Ve sonunda çalışıp çalışmadığını test edeceğiz. Nah. Ama Lego tekerleklerinin sürtünmesi çok fazla. Bu yüzden onları biraz W D kırk ile yağladım. Şimdi çok daha pürüzsüz oldu. Tekerlekler tamam. Tamam, bir kez daha deneyelim. Bu sefer tekerlek durdurucusunu çıkarıyorum. Ah, işte bu. Buradaki püf nokta ne kadar yakın olduğunu düşünürsen o kadar az görürsün. Son ve nihai adım masanızı bir eğimle ayarlamak. Bam! İşte sihir. Sıradaki şey tatmin edici bir stres çarkı yapmak. Gerçekten bir dönen yolculuğu kaldırıp kaldıramayacağını test edeceğiz. Kazanan Ay'a gitmeye hak kazanacak. Ama işleri daha ilginç hale getirmek için bir matkap kullanacağım. Bay Armstrong testi geçen tek kişi oldu. Bu yüzden onun için bir roket yapacağız. Dişlilerle yuvarlanan palet parçalarını kullanarak bir teknik uygulayacağım. Coraline filmindeki sahte anneye benziyor. Bu delikler bir plakadaki anti-studlara da uyuyor. Bunu roketi inşa etmek için kullanacağım. Ve şimdi nihai test zamanı. Mini figürü Ay'a göndermek için hızla dışarı çıkıp bir havai fişeğe bağlayacağım. Arkadaşlar, bunu evde denemeyin. Vay, şu alevlere bakın. Geride sadece bu kaldı. Ama yavaş çekimde bu patlamayı izlemek beni çok heyecanlandırdı. Evet, bu kadar. Umarım bu bölümü beğenmişsinizdir. İlk videoma da göz atmayı unutmayın ve sizden özel bir ricam var. Bu yorumu beğenin. Hadi Tia Jane Escobedo altı yüz üç dört üçü Giga Chat yapalım. Ah, bakın bakın. Bu videoda omurgamı kırdım. Şaka bir yana. Kendinize iyi bakın. Lütfen abone olun ve annenize onu sevdiğinizi söyleyin.